Ülkemizde şu anda seksen bin civarında böbrek yetmezlikli hasta hemodiyaliz tedavisiyle hayatlarını sürdürmekte. Bu hastaların aslında ideal tedavileri böbrek nakilleriyle olmakta. Ama ülkemizdeki kadavra kısıtlılığı nedeniyle şu anda aktif olarak yirmi beş bin civarında böbrek yetmezlikli hastamız kadavra bekleme listesinde yer almakta. Ama bunun yanı sıra ülkemiz canlı böbrek nakli, yani akraba e, nakillerinde dünyada ilk üçe giriyor. E, o da olmasa tabii çok ciddi sıkıntılar yaşayacağız. O nedenle e, biz de e, hastanemiz e, transplantasyon ünitesinde şu ana kadar yirmi iki tane canlı, beş tane kadavradan böbrek nakli gerçekleştirdik. Hepsi başarılı geçti. Şu anda hepsinin böbrek fonksiyonları normal ve sağlıklı yaşamlarını sürdürüyorlar. Çocuk nefrolojisiyle ilgili ruhsatlandırmamız da yapıldı. Kadavradan e, nakil sayısını arttırmamız lazım. Bizim ülkemizde bu oran yüzde yirmilerde, dünyada ise bunun tersi, yüzde yetmişleri kadavradan, yüzde otuzu canlıdan yapılıyor. Böbrek naklini ya da diğer organ nakillerini teşvik etmek amacıyla e, lütfen organ bağışında bulunun diyerek sözümü tamamlayayım.
iki bin yirmi dört yılında bu hastalarımızın on iki tanesini iki bin yirmi dört yılında yaptık ameliyatlarımızın. Hastalarımızın çoğunu da taburcu ettik. Her bir, e, sağlık problemlerimiz, herhangi bir problemimiz olmadı. E, dünya genelinde de böbrek nakli ortalama, e, yıllık seksen doksan bin civarında böbrek nakli yapılmakta. Ülkemizde Sağlık Bakanlığı verilerine göre iki bin yirmi üç yılında ortalama üç bin beş yüz civarında böbrek nakli yapılmış e, durumda. iki bin yirmi dört yılında ise en son verilerde yedi yüz elli civarında böbrek nakli gerçekleştirilmiştir.
Merhaba. Size takdim edeyim. Ben. Ee, sonrasında bize başvurarak eşinden nakil e, olmak istediğini ifade etti. Bu seferki yatış nedenimiz e, nakil sonrasında e,
Nakil oldum burada. Böbrek nakli. Şimdilik çok iyiyim yani. Bir sorunum yok. Eşimden aldım. Eşim de zaten akraba olduğu için. Buradaki doktorlarıma da çok teşekkür ederim. Hani çok iyi davranıyorlar yazık. Çok yardımcı oldular bana. Haftada üç gün normal e, diyalize gidiyordum ve çok e, yorgun geliyordum. Bitkin geliyordum. Eve hiçbir faydam yoktu. Ev hanımıyım hani. Ondan sonra özel bir çocuğum var benim. Hani altını bezlediğim için bayağı sorun yaşıyordum o zaman.
Yani şimdi iyiyim bakalım.
Şu an kendinizi iyi hissediyorsunuz, gayet iyisiniz.
Evet, çok iyiyim şimdi.
Hı hı.
Allah, enerjim de çok fazla. <laughs>
Hı hı.
Yaklaşık bir buçuk yıl önce açılan Ankara Etlik Şehir Hastanesi'nde yirmi yedi böbrek nakli gerçekleştirildi. Gerçekleştirilen nakillerden yirmi ikisi canlıdan, beşi ise kadavradan alındı.
Şimdi hastanın ismi mi önemli?
Merhaba Sertaç.
Ee,
Hayır, şey. Hastamız da otuz yedi yaşında bir erkek hasta. sekiz yıldır hemodiyaliz tedavisi. Bugün de işlemden sonra taburculuğunu planlıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.